Merhaba arkadaşlar, bugün çantamızda ne var videosu çekiyoruz ki. Senin telefonun bugün orospu telefonu. Benim çünkü arka kameram çalışmıyor.
Her zaman öyle.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Önlüğe benziyor öyle takınca. Yani yarısı görünüyor.
Neyse arkadaşlar. Önde bir şey var mı? Yok.
Şurada var.
Ç- çöp var. Sakız çöp bir de.
Çöp değil onlar.
Şimdi arkadaşlar Rexona'mız var. Koku almıyorum ama olsun. <laughs> Bak. <laughs> Neyse sıkalım.
Bir bu amcık mı pudralı? Diğerleri geneli böyle olmuyor çünkü.
Ya ben de öyle oluyor. Çok fazla yakından sıkarsan öyle.
Cüzdanımız var. Cüzdanımız ağır. Para kokuyor.
Bozuk çok çünkü.
Para kokuyor. Sonra bir tane bundanımız var.
Kokusu nasıl? Neli?
Vanilyalı. Ben, çok güzel kokuyor.
Aa bakayım. Versene.
Koku almıyorum ama. <laughs> Sonra dudak.
Başıma bir şey vurdu bir anda koklayınca.
Dudak şeyimiz var. Dice gel.
Nereden almış?
Gel sen.
Gratisin bu galiba, değil mi?
Yok yok.
Gratis evet.
Kanka yok yok.
Kan gözükmesin, gel şöyle.
Az daha taşır. Amını siktiğim.
Ulan.
TikToker yapıyor işte.
Amına koydum. Ananın ama yani.
Abartma. Taşırdım mı? Taşırdım mı?
Ne alakası var?
Şu parayı koy. Çalarım.
Kimin eski şey.
Burada sigara var. Of dolu. İşte zenginlik abi ya. Paramız var. Sonra bir pantolümüz var.
Bozuk.
Geçiş.
Ojemiz var. Sonra of işte ananın amına koyayım. Gel buraya gel.
Bence her yanını boya, diğerlerinin yanına gidemezsin. Makyaj da yapamaz.
Abi çok iyi oldu.
Cici çok güzel oldu. Her zaman böyle yapıyor sonra.
Kanka bu, gel buraya. Allah körlüğü diye bir şey var, bilir misin? Bu uçacak.
Uçacak zaten. <laughs>
Uçacak kanka.
Bu nasıl uçacak tam olarak?
Kanka uçuyor zaten.
Uçuyor. Uçuyor. Seni ne?
Bak uçtu.
Ne? Sümüğümün hakkında koyacağım. <laughs> Gel buraya gel.
Ama o kadar da şey yapma.
Kanka uçacak, merak etme.
Yarrak.
<laughs> Yarenden yarrağa döndü.
Niye ben buraya oturdum?
Ama bakın nefes alamıyorum zaten. Sus.
Abartma kanka. Dur dudağıma sürelim. Yaladım. Tamam.
Arkadaşlar bir dakika gözümü takayım. Birazcık şaşayım biraz.
Arkadaşlar. <laughs> Gel gel.
Arkadaşlar nasıl oldum? Onu
Gel dudağı şey gözüne süreceğim.
Göz kalemi.
Gel. Kanka göz altın gitmiş.
siktir git, sikerim seni.
Gözaltı sürünmemiş mi?
Ben gözaltım bir şey oldu. Rimel oldu.
Tamam işte silinmiş gel.
Gerizekalı rimel oldu. Ben gözaltıma rimel mi sürüyorum?
Aptal göz kapağı.
Tamam oraya da sürmüyorum.
Tamam gel. Gel sen Kürt yapayım.
Amına koyayım beni Arap yapacaksın.
Ben Kürt yapacağım.
Ben korkuyorum, hayır.
Ya gel.
Asla.
Bak.
Hayır asla.
Neyse arkadaşlar. Ondan sonra başka neyimiz var? Gel. Halbuki sürüyorum ama Dicle'nin boklu suratıma. <laughs> Gel gel. Lan gloss gel. Lan gel.
Belki kız izin vermiyor.
Hayır izin veriyor.
Yo, ben izin veriyorum. Götüne bile
Gel.
Amına koyayım seni.
sokabilirsin.
Ne yapıyorsun Yaren?
<laughs> Kötü bir şey mi yapıyorum?
Yo, sürüyor.
Normal sürüyorum.
Aha, bıyıklarını yapayım. Hayır. Ya, Hmm.
Hmm, yap. Hoşuna gidecek bu arada. Biliyorum bunu. Gel.
Manyak.
Evet. Fakir cüzdanı. İşte fakir.
Annem pazardan almıştı. Ne yapayım? Başka cüzdanım yok.
Hayır ya. Fa- para yok içinde, o yüzden fakir cüzdanı. Bok gibi çiğnenmeyen çakmak. Çakmak.
O çakmağı ver, Şahin verdi. Bak amına sokarım.
O zaman al.
Dicle gel.
Teşekkür ederim canım. Bu benim değil değil mi?
Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bu ne?
O benim.
Kanka ne yapayım? Ucu bitmiş. Şey var mı?
Tıraş.
Bilmiyorum ki. Vardır herhalde.
Ondan sonra.
Kulak çöp çubuğu.
Of.
Kartımda para var sadece.
Yanıyor. Birisi var. Batmanlı o Bit Bitlis miydi?
Batmanlı.
Batmanlı Uğur'un.
Ellerine sağlık.
Evet.
Aybüke ne alaka?
Ben ne alaka? Biz Dicle varken.
Of.
Açma.
<laughs> Ne var?
Açma. Açma. <laughs>
Of. <laughs> Çok karışık bu. Benim mavi rimelim burada mı?
Bir dakika, şunun şeyinin numarası yirmi bir mi?
yirmi iki.
yirmi iki mi? Ha, yirmi biri çok güzel.
Ha.
Dicle sen makyaj yaptık yoksa yapardım.
Yok kanka, Allah razı olsun.
Of. İşte zenginlik akıyor. Dicle gibi fakir değil.
Amcık seni. Senin çantana da bakacağız.
Benim çantamda çöp var. <laughs> Üf.
Çantanın içine bakar mısınız? Ya yeter artık ya.
O güzel kokuyor mu?
Ay o da çok oldu.
Allah seni.
Batik desen kanka.
Bak dediğim her şey var. Göstermeyeceğim.
Ne göster?
Kanka tampon ve ped var.
Göster ne olacak?
Göstermeyeceğim.
Sen bilirsin.
Ya Yaren!
Parfüm.
Koku almıyorum gel. Aç elini.
Çok az, çok az, çok az.
Of, yenir.
Ah.
Bunun içinde zaten ne varsa var da.
Sonra sana özel göstereceğim.
El kremi.
Deodorant koymadım.
Hayır ya da o çak, makyaj çantasının içindeki şeyi al. Dicle'nin üstüne deneyelim.
Dicle kapat gözünü.
Evet, <laughs> evet kapatsana.
Siktirin. Siktirin gidin amına koyayım. Öyle bir şey yapmayın.
Dicle gel highlighter. Sürmeyeceğim. Zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Üf! Fena!
Ne o?
Gel. Atıyorum, hazır mısın? Kapat gözünü. Yapacağına söz ver ama. Normal bildiğin zar.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Neyse.
Söz ver.
Bilmiyorum Yaren hadi.
Tamam, kapat gözünü. Göster. Ben sende hiç bunu sürdüğünü görmedim.
Çok nadir sürüyorum çünkü.
İşte o kadar çok Sephora, Kiko, başka ne var? Avon. Bu pastelmiş.
Pastel. <clears throat>
Avon. Not.
Nat.
Not.
Nat.
<laughs> Not. Hadi kapatın be.
Kiko. Sephora.
Ya adam yatıyor arkada, kız da önde yan yatıyorlar. Yandan yattıklarını düşün.
Ya götüne dayıyor.
Aynen.
Arkadan göt göte dayıyorlar.
Ha, hepsini dayıyor da zaten.
Bu benim. Sence bu kadar makyaj malzemesinin içinde o olur mu? Niye bu kadar inceledin kanka? Favorim bu olur.
Bakayım.
Gel yapalım.
Ne doğru çevir.
Benim çantam çöp.
Ben bunu dökerim ha.
Sen böyle.
Yaptım.
Safa yazmış ki sonra şairini anlatmak istiyor orada. Diyemedim sakso çekiyor diye.
Telefonumu nereye koydum ya? Falım sallansa. Falım falan. Bu arada ben eski çocukluk çok konuşmuyoruz.
Neyse halim tutuk halim tıf tıf tıf.
O...
Hop.
Adayla. Arkadaşlar neyse. YouTube videosunda gösteririm ben.
Ne var? Ne koydun içine? Size şairine söyleyeceğim. Seninkisini ağzına almıyor bak Dubai'ye alıyor diyeceğim.
Bundan önce Hira'ya ayarlamıştım yer.
Hı hı.
Hira doğum günümü kutlamış. <laughs>
İyi bari kutlamış. İşte telefonsuzluktan.
Sonu iki nokta koymuş ama.
Ne? Ne alaka?
Nasıl yani? Doğum günün kutlu olsun Aybük iki nokta sonra <laughs> peri çiçek kalp. Dram yapmış biraz.
Harbiden.
Şey sen kahpelik yaptın ama ben kutluyorum.
İşte telefonsuzluk. Yani bu gençlerin hali ne ya?
Ben kahpelik yaptım amına koyayım. Tamam işte yaptın ya.
Ne bu gençlerin hali?
He. Sen kahpelik yaptın ama yine de.
Yani iki dakika telefonu aldık diye.
Teşekkür ederim. Ederim.